Herkese selamlar. Şimdi ben normalde bildiğiniz gibi oyunlara Anemon'dan başlarım ama bu sefer bir şey oldu ve oyuna girdiğim gibi beni şey yaptı ama en son hatırladığınız gibi The Forest'ta bu çadır yapmak için, oyunu kaydetmek için çubuk aramaya gitmiştim video dışında ve ben tırmanış baltasını da buldum. Şimdi bununla gideceğiz. Bir uyuyalım. Sabahmıştır zaten. Yani o yüzden artık buradan gidebiliriz. Şimdi E basıyoruz buradan. Aa, burnumu görüyorum. Buranın neresi hiçbir fikrim yok. Aa, robotumun kolu mu? Kolu galiba. Para alalım. Bismillah. Bu ne lan? Hap. Bir Allah. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Girdik. Hemen mikrofonumu yakınlaştırayım. Yoksa sesim çok az geliyor. Buradan çıkış olması lazım aynen. İnşallah sabaha doğru uyumamışımdır. Yani tam sabah olunca uyursam ne olduğunu az çok anlamışsınızdır. Az sonra akşam olur. Ama tavşan. Tavşan her zaman evet derim. Hayır demem. Ah, vuramadım. Okum nerede? Burada. 2'de 2. 3'te 3. 3'te 3 abi. Ama galiba oklarım kayboldu gibi bir şey oldu. Ne oldu? Neyse, tavşan kürkünü hayır demem. Bir tane daha vardı şurada, evet. Hayır. Ah, okum bitti ya. Şuradan alayım. La okum ha. Şimdi Hadi artık. Ha. Tüylerini alıyoruz bunun. Şimdi de bana çubuk lazım. Ve çubuk da önümüzde zaten direkt. Bunu açalım. Bundan sadece kıyafet çıkıyordu gerçi. Şöyle bir çubuğu alayım, kumaşı alayım, çubuğu alayım. Sonra direkt buna da bir tane koy. Şuradan çubukları al. Uuu. Severim. Bacaklı. Şimdi biz hatırlarsanız kese yapmıştık. Bu kese ne işe yarıyor? Bunları böyle buraya katabiliyoruz bu keseye. Bu gerçekten çok işimize yarıyor. Buna bütün bitkileri koyabiliyoruz. Bütün. Bu ne? Kuru kafa, tamam. Bu ne oluyor lan bana? Hay taş senin diye. Çıkacak vakit buldu taşta. Bunları toplayalım. Güzel abi. Kertenkele. Zırh derim. Kesemizi geri alalım. Mesela bak bunlar normalde zehirli. Ama bunları yemiyor. Ne yapıyor? Kesenin içine atıyor. Ben buradaki bütün her şeyi toplayayım. Sonra kaydını keserim ben. Arkadaşlar şimdi ben birkaç saniyeliğine, yani birkaç saniyeliğine değil birkaç dakikalığında oyuna bırakmıştım. Ben multiplayer'da olduğunu unuttum oyunun. Ve geldiğimde ölüyordum. Hızlıca çıktım. Geri girdim. God mode off. Bismillahirrahmanirrahim. Geldiğimde yağmur yağıyordu. Ve ölüyordum. Şimdi o Bir sonraki hedefim ne olmalı ki? I got them. İki çubuk. Tüyleri koy. Ok yap. Gidelim uyuyalım. Şu anda pek uyumaya gerek yok ya. Kaçıncı gün bir bakayım. Şurada olması lazım. Hayatta kalınan günler. 3. Ruh sağlığı 94. Zırh dayanıklılık. Enerji 96. Sıvı alma doluluk. Tamam. Şey geyik ya, geyik geyik geyik. Evet geyik. Geyiklerin öyle sesler çıkarttığını biliyorum çünkü. Muhtemelen geyiktir ya. <clears throat> Ama ölecek bir his var şimdi. Lan! Tavşan. Gidelim. Şimdi diyeceksiniz, sen aptal mısın, oradaki sudan niye geçmedin diye. Aa, donarım. O tavşan ne yapıyor lan öyle? İki ayağın üstüne çıkmış. Hop 360. Burada space tuşumuz işimize yarar. <clears throat> Ah bak direkt dondum mesela. Az önceki olay dediğim gibi. Oha. Lan bu ne? Bir yaktım bitti direkt. Oh, hava aydınlanıyor. Eve gidip kaydederiz. Önceki 7 dakika olmuştu. 7 dakikadan hesaplarsak şimdi. 3 10 dakika olmuş. 10 dakika yetmez. Bir 3 dakika. Bir bunu bir 10 dakika falan yaparsak yeterli olacaktır. Bir günlük video için.
Oh. Oh. Kertenkele. En sevdiğim. Alalım. Değil. Buradan var ya öyle bir kayarım ki. Bir tane daha zırh. Şimdi oyuna gidip kaydedeceğim. Aa bak, mantar mesela. Atıyor direkt içine. Mesela bu ne? Tenis topu, at bunu. Bak, burada mantar olur. Ne lan? Para. Para. İp. İp de severim. Güzeldir. Buraya dinamit lazım. Ama bende daha iyisi var. Patlayıcı. At buraya. Kaç. Ne var burada? Hop. Eski silah parçası. Mermi. Bir tane daha mantar atalım hemen. O neydi? Bir tane daha mantar atalım hemen. Bir tane daha mantar. Bir tane daha mantar. Tüy mü lan o? Kadife çiçeği. Bir tane daha kadife. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Aloe. Bir tane daha. Tamam. Buna taş. Zınk. Taş. Ama gerçekten taş. Şimdi etlerimizi bir asalım. O bacak. Hı. Bacak. Bildiğimiz dümdüz bacak. Oyunu kaydedelim.
İkinci günden bayağı geliştik. Yani ben katanayla bunu ve bunu aldıysam oyun bitti demektir benim için. Şimdi şuralara falan gideceğim. Kölgeme bak, 3 pikselim. Yok lan, ne 3 pikseli, 1 pikselim. Hani tonlama yok. Direkt simsiyah. Evet, simsiyah. Direkt onun yeri şurada olması lazım. Bu ne? Namlu. Bunu da giyelim ve ben acıkmışım, şundan yiyeyim. Güzel bir orman ya. Gayet hoş. Güzel. Sakin bir yer. Biraz su ihtiyacımızı da karşılasın. Ya bende tencere var mıymış? Allah Allah. Marshmallow. Buradan dümdüz devam ediyoruz. Şu mekaniği çok seviyorum. Çok güzel gözüküyor ya. Ama şimdi ben biraz yürüyerek gideyim. Yerli gelirse <clears throat> döveriz onları. Keşke şöyle bir katanayı diklemesine yere şey yapma falan olsa ya. Çok iyi olurdu var ya. Tamam, buradan zaten direkt ilerisinde. Buraya bir tırmanalım, burada bir şey var mıydı? Hatırlamıyorum çünkü. Bakalım. Yokmuş, tamam. Dinlenelim. Atlayalım direkt. Gidiyoruz. Zaten konteyner göründü direkt.
<sighs> Hep aynı modeli farklı şekillerde kullanmışsınız ya. Neyse, en azından bir zırhımız daha oldu. Artık boss'a karşı biraz daha güçlüyüm, evet. Şu anki gireceğim mağarada direkt boss'un yanına gideceğim. Yani mutant boss niye? Boss niye diyorum ben. Etini alalım bu sefer. Sizin The Forest'ta en sevdiğiniz silah ne arkadaşlar, yorumlara yazın. Hop 360. Ne oluyor lan? Bir an kumaş çıkmadı sandım. Direkt şurada olması lazım. Ama şurada almam gereken biraz bir şeyler var. Tamam, bu kadar. Ha bak, göründü direkt ora. Bura mıydı? Yes. Aa, kağıdı yakıyorsun. Uf, baş git sen. Tehlikeli bir yer bura. Oy tavşan. Vuramadım be. Hadi içeriye. Bak, karanlık yeni yüklendi. Hop, burada direkt çadır var. Ateş yakalım. Kaset alalım. Burada kamera da vardı diye biliyorum. Yer değil, bura değil. Buradan eğil. Niye eğiliyoruz? Ben tekrar koşuyoruz. Çok korktum. Evet, bura mıydı? Dur bakayım. Sana molotof. Aşağı bir atalım. Yok ya, dur. Aa. Aa, aa. Tutturamadım. Tutturamayınca geri çıkıyoruz ve bir hap alıp biraz bekliyoruz. Şurayı bir aydınlatalım.
Öldün. Let's bra. Kırdık. Buraya da atalım hemen bir tane. Böyle bir aydınlansın güzelinden. Ve evet, boss'umuz göründü. Oraya bir tane molotof atmak istiyorum. Şöyle, Allah kahretsin. Tamam dur, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Canım gitmediği sürece sorun yok. Ve pek de gitmedi zaten. Ama ben nereye atlayabilirim ki? Durulur mu ki lan? Hop, let's go. Durduk. Evet, tamam. Buradan bir şey yapamıyoruz. O zaman ne yapalım? Mızrak atabilirim. Ama onun için başka bir yer lazım. Dur şunu al. At bir şuraya. Şuraya çıkabilir miyim? Hop çıktım. Tamam. Enerjimi yeniledim, o yüzden atlıyorum. Bismillah. Buradan şu bebekleri, çok sinir bozucu bunlar. Hayır. Yanlış bir şey aldım. Mızrak. Git. Uçma. Sağ ol. Hayır, kapat şu kamerayı. Tamam. Aa, vuramazsın bana. Tamam. Bir tane buldum. Şimdi sabırla beklediğimiz an. Geliyoruz ve atıyoruz, kaçıyoruz direkt.
Ne yapıyorsun lan? O beni görmüyor mu? Tamam. Aa, vurdu bana. Neyse, canım gitmedi ama zırhımı kırdı. Ben senin derini çıkartıp onu zırh olarak kullanmaz mıyım? Bekle sen, bekle. Aa, öldün işte. Ne oldu şimdi? Uy, kart. Şöyle bir abi neyse. Çok sorgulamayacağım, olabilir. Oyun sonuçta yani. Aa, 18 dakika. Yeter be. Bu kadar abartmaya gerek yok. Oh. Kemiklerle kemik zırh yapabilirim. Yapmamayı tercih ediyorum. Onun yerine kemik sepeti yapıp onlara koyarım. Oyunu bilmek ne kadar güzel bir şey ya. Oyunu bilmesem şu an kesin 80 kez ölmüştüm. Şu an var ya bir kez bile ölmedim. Ama eğer ki en ufak aksilikle obra o ne? Oo. Abi bir tık hatalı gibi. Neyse. Boş verelim. Bu ne acaba? Çok merak ettim. O yüzden atlayacağım. Tuttum. Hop. Vuramadım ya. Bu ne lan? Hap. Alırım bir tane. Bu ne abi? Boş bir yer miydi bu? Dur. Çikolata. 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 Oh, şunları kırmak keyifli. Özellikle şöyle büyükleri var ya.
Dur bakalım. Bak. Tekte çıkacaksın. Oo, ah, yetmedi biraz ya. Çıktık. Neyse hadi gidelim. Sonra nan nan nan. Ha, burada kaydedeyim direkt. Giderseniz. Kaydet 4. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Benimle oynamak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biraz garip bir cümle oldu. Ben de farkındayım. Hadi o zaman bay bay.